But if you close your
Krizgen'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle BM800 adlı bir mikrofonun kutu açılımını yapacağız arkadaşlar. Bunu Çin'den aldım. Video sesi gayet iyiymiş duyduğum kadarıyla. Ben de açılımını yapayım dedim. Bu arada kanalın ilk kutu açılımı olacak. Hemen açalım. Evet. Bu arada arkadaşlar annemler bunu açmış. Kusura bakmazsanız sevinirim. <clears throat> Evet abi. Mikrofon çıkıyor içinden. Güzel abi. Yani gayet iyi. Gayet iyi abi. İçinde mikrofonun şeyi gözüküyor. Güzel abi. Burada bir pop filtresi var. Burada <clears throat> hemen takalım. Yalnız ben buna stand almadım. Keşke alsaydım. Standlı daha iyi olurdu. Evet, böyle bir şekil aldı abi. Burada da yaklaşık 2 metreye kadar bir kablosu var. 2 metre mi 1,5 metre mi bilmiyorum ama yani 1,5-2 metre var yine. O civara yakın bir kablosu var. Bayağı da uzun yani, kameranın dışına çıkıyor. Buraya da böyle koyalım bunu. Şu kutuyu da alalım. Buradan da bunun için küçük bir stand, yani ismi stand herhalde, bilmiyorum. Küçük bir stand yani. Bu şekil. Nasıl takıyoruz? Buradan böyle takıyoruz bunu. Galiba. Bir dakika. Nasıl takıyoruz lan bunu? Heh, böyle. Evet. Bu şekil takıyoruz abi. Ama ben şu anlık böyle kullanacağım bunu. Verilen paraya değdi mi? Bence görüntü olarak güzel. Yani görüntüsünde bir şey yok. Kaliteli bir mikrofona benziyor aynı. Yani şurası olsun. Ağırlığı olsun. Burada hemen böyle takayım abi. Bu arada arkadaşlar bu özellik daha iyi biliyorum. Bir de şöyle takacağız, pardon. Bir de uzun zamandır video gelmiyor, kusura bakmayın. Biraz yoğundum. Yani yoğun bir tempom vardı. Bir de internetle ilgili bazı hızlı problemlerim vardı. Hızlanma problemi. Yani bu yüzden video çekemiyordum. Bunu da atmış olacağım. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenirseniz sevinirim. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şunu şöyle açamadım abi. Açamadım. Dur. Hı.
Bayağı uzun abi bunun kablosu da. Evet, bayağı uzun. Böyle abi. Aynı böyle bir Yeşilçam şeyi havası verdi bana şu anda. Neyse arkadaşlar, bilgisayar testine geçelim hemen. Videoya oradan devam edeceğim.
Ediyoruz arkadaşlar. Şu anda mikrofonu döndürerek konuşuyorum. Yani şöyle bir döndüreyim, döndür, döndür bakalım. En iyi sesi şu anda buralarda bir yerlerde alması lazım. Burada alıyor galiba abi. Aynen. Buralarda güzel alıyor. Şu pop filtreyi de bir çıkarayım hemen. Böyle pop filtreyi de çıkartınca böyle diye ses yapıyor. Ses kalitesi bozuluyor. O yüzden pop filtre lazım. Üstten herhalde ses almıyor. Üstten ses almıyor. Şu anda üstten bir konuşayım. S, S, ses, ses. Dediğim gibi Audacity'de gözükmüyor. Herhalde üstten ses gelmiyor. Ses. Ya güzel mikrofon abi. Yani sesine bakılırsa güzel. Bir yarı pop filtre ile bir de şeyin sesiyle bakayım. Şu anda pop filtre ile konuşuyorum. Şu anda pop filtre yok. Pop filtreyi tamamen taktım şu anda. Pop filtresi biraz çirkin sanki. Bazı yerleri açık, bazı yerleri kapalı gözüküyor. Heh, kapattım abi her yerini. Şimdi ben bunu döndürerek konuşuyorum arkadaşlar. Ara sıra sesim gidiyorsa yani kusura bakmayın. En iyi nerelerde ses alıyor onları öğrenmek için böyle yerlerini değiştiriyorum. Ama sesi büyük ihtimalle güzeldir. Biraz uzaklaştırayım şu anda. Mesela video çekerken şuraya koyarım ben. Şu anda sesim iyi geliyor herhalde. Yok. Ses gelmiyor şu anda galiba. Audacity'de dümdüz oldu. Biraz yaklaştırayım. Biraz daha. Biraz tam şu anda tam ağzımın içinde yani. Uzaktan ses alıyor mu ona bakacağım bir. Bir de şöyle bir hoparlörün yanına doğru koyayım. S, S, ses. Geliyor herhalde ya. Geliyor abi, geliyor. Bak bakayım burada. Burada geliyordur herhalde. Burada falan. Burada falan geliyor abi. Aynen. Ben mikrofonu böyle koyarım en iyisi. Stand aldığım zaman. Bundan sonraki videoda da bunu attığım zaman büyük ihtimal stand almış olurum. Diğer video bununla gelecek. Bu arada videolar son hız devam edecek arkadaşlar. Biraz tempo içindeydim. O yüzden video gelmiyordu. Kusura bakmayın. En yakın sürede videolarımız devam edecek arkadaşlar. Şu anda en yüksek yere ulaştığı yeri buldum. Şu anda burası, yani buradan iyi ses alıyor. Uzaklaştığımızda bile bakın bayağı bir uzaklaştırdım şu anda yani. Uzaklaşsak bile iyi bir ses geliyor yani.
Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İyi günler.